Az önce anneme kurabiye yapmakta yardım ettiğim için çayım buz gibi oldu ama soğumuş ada çayımla beraber karşınızdayım. Merhaba. <laughs> Bayağı zaman oldu. Eskişehir'e taşındıktan sonra çok fazla şey değişti hayatımda. Gerçekten anlatamayacağım kadar fazla şey değişti. O yüzden bunu başka bir videoya bırakacağım. <laughs> Bunu gerçekten ama anlatacağım. Çektiğim çok fazla şey var. Bunları ayrı ayrı bir video yapamadığım için, çünkü hiçbir zaman içime sinmiyordu. Malzemeler yeterli gelmiyordu, videolar yeterli gelmiyordu bana. O yüzden dedim ki hepsini oturup şöyle bir anlatırım. Hem de o çektiğim güzel <laughs> görüntüleri de sizlerle paylaşmış olurum. Neyse, konumuz bu değil. Bugün değişik bir gün olacak benim için. Dün çok yoğun ve yoğun değildi ama duygu açısından çok yoğun bir gündü benim için. Bir noktadan sonra evde yalnızdım ve çok bunaldım evde bulunmaktan. Sonra kalkıp dışarı çıkmaya karar verdim. Dışarıdan kastım da Ikea'ya gitmek oldu. Ikea'ya gittim ve şunu fark ettim. Artık çok bunaldım. Ikea'dan ben bunaldım. Bunun olabileceğini hiç düşünmüyordum. <laughs> Ama çok fazla ilgimi çeken şey, ya eskiden ilgimi çeken şeyler artık satılmıyor ve artık yeter kardeşim. Enough. Neyse, sorun yok. Mum almaya gittim ve biraz etrafta dolaştım. Sonra gelecekteki evim için hayaller kurdum. Orayla alakalı. <laughs> Olacak. Ben inanıyorum. Olacak. Benim evim olacak bu sene. Neyse, dedim ki en azından dün biraz öyle boş geçirmiş oldum. Bugünü de toparladığım gün olarak tarihe geçelim istedim. Gerçi saat şu an 2 falan, 2'ye yaklaşıyor. Güzel bir duş aldım. Pırıl pırıl hissediyorum şu an kendimi. Odayı toparladım. Arkadaşımla buluşacağım akşam. Onun öncesinde biraz ders çalışayım ve bunu sizlerle paylaşayım istedim. Almanca çalışacağım biraz. Kitap okumaya daha başlamadım. Dün kısa bir soru sorduğum, hangi kitabı okuyayım diye soru sorduğum bir video çekip TikTok'a koydum ve Verity denildi. Travmalara hazır mıyım bilmiyorum. O yüzden galiba Daisy Jones and the Six'i okuyacağım.
Halledeceğiz her şeyi. Dediğim gibi tamam. Şimdi Almanca çalışmaya başlayacağım. Onun öncesinde kısa bir günlük yazmak istiyorum. Benim zaten yıllar öncesinde açtığım, 3 yıl önce açtığım bir blog vardı ve arada girip oraya bir şeyler yazıyordum. Ama artık bunu düzenli yapmak istediğime karar verdim. O yüzden şimdi biraz blogga yazı yazacağım. Sonrasında görüşürüz. <laughs> Tamam, görüşürüz. Bu kadarcık. Yazı yazarken bir ara annem beni çağırdı ve öğlen yemeği yedik. Gerçekten evde olmak <laughs> güzel bir şey. Çünkü Eskişehir'de bana yemek yapacak birisi yok. Şimdi bilgisayara geçtim ve Almanca, zaten bilgisayardaydım, yazı yazıyordum ancak ders çalışmıyordum. Şimdi ders çalışacağım. Ne yapacağımı tam olarak daha karar vermedim. Nereye, yani hedef koymadım. Şu an saat çünkü 3 ve arkadaşımla tam saat kaçta buluşacağız onu bilmiyorum. O yüzden spesifik bir hedef koyunca ve ona ulaşamayınca üzülüyorum ve sonrasında 3 gün hiçbir şey yapmıyorum. <laughs> O yüzden elimizden geleni yapacağız. 8. ünitede kan. Bu arada Almanca'ya <laughs> size bahsetmedim ama aslında yazın çok fazla video çekmiştim bunun üzerine ancak hiçbirini siz izleyemediniz. Almanca'ya ilk başta ben nicos Weg'den çalışıyordum. Harika bir kaynak. Gerçekten inanılmaz iyi bir kaynak. Şöyle anlatabilirim. Ben Nicos Weg'in sadece A1 kısmını bitirmiştim ve okula başladım. Ve yaklaşık 4 ayda A2'nin ortasına kadar geldik. Ve Nicos Weg'de öğrenmediğim hiçbir şey yoktu. Yani ben tek başıma öğrenmeye çalıştığım için bazı şeyleri tam anlayamamıştım. Ve bu konudan dolayı bunaldığım ve ders falan çalışmak istemediğim zamanlar oluyordu. Evet ama yine de görmediğim hiçbir şey yoktu. Harika bir kaynak, tavsiye ederim. Tek kötü yanı ülkemizde yasaklanmış olması. Deutsche Welle'nin yaptığı bir site ve learngerman.dw.com.
VPN tavsiye ederim. VPN siz zaten artık ne yapabiliyoruz ki? Neyse. Ben de tatile girdiğimizden beri dedim ki A1'i şöyle bir hızlıca yapıp yapıp geçeyim. Daha sonrasında A2'den devam ederim. Zaten A2'yi öğrendiğimde yıl sonuna kadar öğreneceğimiz şeyleri öğrenmiş olabileceğimi umuyorum. Neyse, biraz geç kaldım galiba. Çünkü 9 gün sonra ben fuarda olacağım. O yüzden bugün şimdi olabildiğince ünite bitirmeye çalışacağım. Toplam 18 ünite var birinci ünitede ve ben 8'in yarısında kalmışım. O yüzden bugün en azından şöyle 11'e kadar falan bitirsem harika olur. O yüzden şimdi Almanca'ya başlıyorum. Bu kadar. Gidip kendime bir çay alayım. Parmağımı. Çık oradan suyuma.
Bugün normalde tüketmemem gereken şeyler tükettim. Başta tatlı, karbonhidrat ve kafein olmak üzere. Yarın nasıl kalkacağım hiçbir fikrim yok. Ancak bana iyi hissettirdiler. O yüzden çok da pişman değilim bu konuda. Arkadaşım İrem'le buluştum ve beni harika bir yere götürdü. Harika bir kafeye götürdü. Ve Bursa'ya geldiğimde artık sürekli oraya gideceğimi biliyorum. Ve geçtiğimiz gün, hatta dün nereye gideceğimi bilmediğim için, çünkü Bursa'da son zamanlarda nereler açıldı, nerelere gidebilirim bunu tam bilmiyordum. Tek başıma gidip nerede vakit geçirebilirim bunu bilmiyordum. Tamam, gittiğim kafeler var ama genel olarak oraların anısı hep birileriyle birlikte olduğu için oralara hiç yalnız gidemiyordum. Ya oralarda yalnız oturmak, yalnız vakit geçirmek bana biraz acı veriyordu. Tam olarak nasıl söyleyebilirim bilmiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Ama bu kafeye çok rahat tek başıma gidip oradaki masada oturup yazı yazabileceğimi, kitap okuyabileceğimi biliyorum. Bunun verdiği huzur o kadar rahatlattı ki beni. Gerçekten hem arkadaşımı görmüş olmam, onunla sohbet etmiş olmak, bunun verdiği mutluluk var. Hem de yeni bir yer keşfetmiş olmanın verdiği mutluluk var. Harika bir gün. Şu an saat 12'ye geliyor neredeyse. 12'ye gelmiyor, saat 12. Ve arkadaşlarımla beraber yazın yaptığımız gibi Discord'da buluşup karşılıklı kitap okuyoruz. Ve ben de şimdi yeni bir kitaba başlayacağım. Beni başlamak için zorbaladılar biraz. O yüzden Verity'yi <laughs> okuyacağım. Yeni bir travmaya hazır mıydım bilmiyorum. Bir önceki okuma maratonu videosuyla beraber biraz fazla yüklenmiştim kendime. Bizimle başladı, bizimle bitti. Biraz insanı tetikleyecek şeylerle doluydu. Umarım o kadar da değildir. Şimdi buna başlayacağım. Bugün çok güzeldi. Başka hiçbir şey değil. Ben kitap okuyarak sonlandıracağım. Daha ne kadar güzelleşebilir bugün bilmiyorum. O yüzden kendinize iyi bakın. Başka bir günde görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Umarım bu ay, bu Şubat ayı hepinize çok güzel şeyler getirir. Bunu diliyorum sadece. Umarım istediğiniz her şey yolunda gider. Bugün çok pamuk gibiyim. Görüşürüz.